Hiç vakit kaybetmeden yılbaşı ağacı süslememin part 2'si geldi. Burada eşim yanıma geliyor. Yeter artık, yoruldun. Peki ben ne yapıyorum? Bir dakika. Melek kanadını asıyorum. Ağacımızın en önemli süsü tepe yıldızını da kızımız yerleştiriyor ve yandı. Süslemeye ertesi gün devam ediyorum. Süslerim yeni gelmişti. Onların da kurdelesini takıyorum. Takarken kızım yanıma geliyor. Şirinlik yapıyor. Annesine yardım ediyor. İltifatlar ediyor. Başka süslerim de vardı. Onları burada görmüyorsunuz. Onlar da sonradan geldi. En son tepe kurdelesini yerleştiriyorum. Ve bitti. Nasıl olmuş? Aslında tam da son hali değil. Daha ağacın eteği gelecek. Onu yerleştireceğim. Onu da yerleştirdikten sonra da tamamen bitmiş olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim.